Merhaba, namaste. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün iki tane farklı deste var elimde. Bir tanesi Mistik Orman Tarot destesi. Diğeri de Gölgeler Tarot destesi. Bunu eril enerji için, bunu da dişil enerji için konuşturmak istiyorum. Bakalım birbirlerine neler söyleyecekler. Gene zamansız bir zamana niyet ediyorum. Bütünün en yüksek hayrına ve kendi en yüksek hayrımıza olmak üzere, bu açılımı dinleyecek tüm arkadaşlarımın en yüksek hayrına olmak üzere, görmeniz gerekeni görmeniz, anlamanız gerekeni anlamanız, fark etmeniz gerekeni fark etmeniz için temiz bir kanal olmaya niyet ediyorum. Bakalım dişil enerji ne düşünüyor? Eylem planı ne? Peki duyguları neler? Buna bakalım. Şimdi bir insanın kafasında bir ilişki bittiğinde ya da işler yolunda gitmediğinde o döngünün kapanmamış olması, sürekli böyle arka planda aynı şeyi düşünüyor olması çok zor bir şey. Değil mi? Böyle hem enerjisel olarak daha düşük frekanslara inmemize neden oluyor. Hem yaşam kalitemizi düşürüyor. Hem kendi içsel potansiyelimizi gerçekleştirmemizin önünde bir engel teşkil ediyor. Dolayısıyla bütün bu oyunlar çok güzel. Yani kartlarla konuşmak, arkadaşlarımıza anlatmak vesaire vesaire hepsi çok güzel. Hepsinin bir tadı var. Ama bir de dünyasal düzlemde olan bir gerçeklik var, değil mi? O da söylemek istediğimiz şeyi gidip direkt o insana söylemek. Sorun kaynağından çözülür. Dünyasal düzlemde o iletişimi o insanla kurmak, değil mi? Ne düşünüyor, ne yapacak, öyle mi böyle mi demektense o eylemi alıp ve o eylem içindeki riskleri göze alıp o olayın içinden geçmek daha zor olabilir. Ama kafamızdaki o zihinsel döngümüzü kapatmamıza da yardımı dokunur. Değil mi? Psikologlar bunu böyle anlatıyorlar. Ama biz gene de bu güzel ve keyifli bir oyun. Bakalım ne düşünüyor? Eril'in eylem adımları ne? Peki duyguları ne? Önce dişil desteden seçmiştim. Oradan bakayım. Dişil enerji erili aramayı düşünüyor. <clears throat> Eril enerjiyi aramayı, onunla iletişime geçmeyi düşünüyor. Buradaki birlikteliklerinin kadersel bir birliktelik olduğunu düşünüyor. Kader ağlarını ördü ve biz seninle öyle bir araya geldik. Ama çok fazla yara aldık. Birbirimizi çok fazla incittik sözlerimizle. Birbirimizi çok fazla yanlış anladık. Ve bütün bunları benim seninle konuşmaya ihtiyacım var dediği bir noktada. Eğer diyor sen bana gelirsen, Asa Kralı ve Asa Altılısı geliyor. İlahi adalet tecelli etmiş olacak. Ve ben buna çok mutlu olacağım. Er ya da geç bana geleceğini, bana döneceğini, seninle bu ilişkimizde her şeyin, seninle olan beraberliğimizde her şeyin yoluna gireceğine eminim dediği bir noktada. Ama burada bazı dişil enerjiler için şöyle başka bir eril daha olabilir hayatınızda. Bu Asa Kralı ile ilişkiniz çok uzun süreli bir ilişki olabilir. Ve çok uzun süreli ilişkilerde dikkatinizi ve odağınızı hep aynı kişide tutmak bir miktar zorlaşır haklı olarak. Burada belki bazı dişil enerjiler için dikkatiniz dağılmış olabilir. Her ne kadar buradaki Asa Kralı'nı çok seviyor olsanız da Kılıç Kralı ile kendini gösteren diğer eril enerjiyle birlikte tüm şehri arkanızda bırakıp onunla böyle bir yere gitmek, belki onunla yeni bir başlangıç yapmak istiyor da olabilirsiniz. Burası şimdi biraz sıkıntılı değil mi? Hem o hem o olmaz. Yani Asa Kralı ile Asa Altılısı kartları birlikte geliyor. Yani seni çok seviyorum ve seninle birlikte olmak istiyorum ve bunun ilahi adaletin bir tecellisi olduğunu düşünüyorum. Yani yaşamamız gereken şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Ama burada Kılıç Kralı ile de savaş arabası kartları yan yana geliyor. Yani başka bir partner var. Bu sizi heyecanlandırmış. Buradaki kaplumbağaları ve yengeci görüyorum. Uzun süredir kendi içinizde kimseye belli etmeden bir takım duygular üretmiş, büyütmüş olabilirsiniz bu Kılıç Kralı'na karşı. Ve savaş arabası kartı bize ne der? 6 numaralı aşıklar kartında Joker aşık oluyordu ve 7 numaralı araba kartında bir yolculuğa çıkıyordu, değil mi? Şimdi siz hem buradaki Asa Kralı'nı seviyorsunuz hem de buradaki Kılıç Kralı ile birlikte her şeyi arkada bırakıp gitmek istiyorsunuz. Bu nasıl olacak şimdi dişil enerji? Şu istediğiniz şey Mantıklı mı? Hani aynı anda iki kişiyle birlikte olmanız mümkün değil, değil mi? Bir diğer senaryoda şöyle olabilir. Buradaki eril enerjilerden biri sizin mesela babanız olabilir. Erkek kardeşiniz olabilir. Çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz başka bir eril figür olabilir. Ve o mesela okumak için şehir dışına gidecek olabilir. Buralardan da açılabilir anlamı ama daha çok erilin gönlünde başka biri, hayatında dişil enerjinin gönlünde başka bir eril, hayatında yanında başka bir eril enerji varmış gibi duruyor. Şimdi nasıl ki siz burada bu kılıç kralıyla her şeyi arkada bırakıp gitmek istiyorsanız, bu hayatınızdaki asa kralıyla kendini gösteren kişi de sizinle birlikte her şeyi arkada bırakıp yeni bir yolculuğa çıkmak istiyor. Sizi çok kıskanıyor. Sizi çok kıskanıyor ve sizinle birlikte çok mutlu. Size tutkuyla bağlı olduğunu söyleyebilirim. Neden burada? Çünkü asa asıyla güneş yan yana geldi. Sizi hayatınızın merkezine koymuş ve diyor ki ne olursa olsun ben onu her zaman sevmeye devam edeceğim. Ama burada gelen kılıç dörtlü kartından anlıyorum ki buradaki eril enerji de aslında bir şeylerin yolunda gitmediğinin bir miktar farkında. Sizi ne kadar severse sevsin, duygularının tam olarak böyle birebir karşılık bulmadığının farkında. Şimdi bak çok enteresan geldi sırayla okurken. Bu erilin hayatında da bu dişil enerjinin hayatında iki tane eril var. Buradaki eril enerjinin hayatında da iki tane dişil var ama bu asa kraliçesi ve tılsım kraliçesi kartları ile geliyor. Bu ilişkiye çok fazla müdahale eden bir anne figürü olabilir. Tamam mı? Çok yakın bir arkadaş olabilir. Ya da tılsım 2 geldi. Gerçekten partnerinizin hayatında başka bir, yani zihninde başka biri, kalbinde başka biri olabilir. Ama bu zaten sizin için de böyle. Dolayısıyla bunu duyduğunuz için eril enerjiye öfkeli olmayın. Sizin için de nasıl gelmişti bu? Anın içinde hayatınızda başka biri var, kalbinizde başka biri var olarak gelmişti. Eril enerji içinse şöyle, onun da düşüncelerinde başka biri, kalbinde başka biri var. Peki ne olur? Olası yakın gelecekte bu çifti neler bekler? Bu böyle kalabalık bir ilişki. Bugün böyle geldi kartlar. Alana böyle aktı.
Şimdi bu saraylı kartları yorumlamak zordur. Her zaman kişi kartı olarak belirmezler. Mesela burada gelen Kılıç Kralı ve Asa Kralı şöyle de yorumlanabilir arkadaşlar. Sizin partneriniz gerçekte bir asa kralıdır. Ama siz onun kılıç kralı gibi davranan yanına aşık olmuşsunuzdur. Yani aynı kişinin, aynı erkeğin, tek bir erkeğin farklı iki özelliğini vurguluyor da olabilir. Burada mesela anlamları oradan açacak olsak ne deriz? Asa kralı, asa altı ve adaletle birlikte geldiğinde partnerinizin o ateş elementinin özelliklerini alanında aktif olarak gösteren tarafı size güven veriyor, güç veriyor, size sevildiğinizi hissettiriyor. Oysa hava elementinin özelliklerini alanında aktif olarak gördüğünüz o zeki, hareketli, iletişim becerileri yüksek kısmı, bir parça böyle hadi gidelim, hadi yapalım diyen kısmı sizi maceralara çağırıyor olabilir. Onunla birlikte gezilere, seyahatlere çıkmaya davet ediyor olabilir. Onunla birlikte bir yere gidip yeni bir başlangıç yapmak istiyor olabilirsiniz. Bu böyle de okunur bu kartlar. Buradan da açılır anlam. Benzer şekilde onun alanında gözüken Tılsım Kraliçesi ve Asa Kraliçesi size ait, yani tek bir dişil enerjiye ait iki farklı özelliği vurgular. Mesela Tılsım Kraliçesi olan yanınızla, yani parayı, yemeyi, içmeyi, gezmeyi bilen, seven, o güçlü toprak elementinin özelliklerini alanınızda gösteren güçlü yanınızla birlikte böyle mutlu yolculuklara çıkmak, sosyal ortamlara girmek partnerinizi çok mutlu ediyor olabilir. Diğer Asa Kraliçesi ise şöyle yorumlanır. Sizin tutkulu, inatçı, vazgeçmeyen tarafınız ortada tılsım 2 ile geldiği için partnerinizin dengesini zorluyor olabilir. Yani o kadar tutkulu, dik, yüksek dozda hareket ediyor olmanız ona biraz fazla geliyor olabilir. Böyle de yorumlanır bu kartlar. Size uygun olan kombinasyonu alın lütfen. Şimdi olası yakın gelecekte bu çifti neler bekliyor? Yani burada böyle bir gidiş söz konusu. Bakın her yerden savaş arabası geldi. Eril enerjiye savaş arabası kartı geldi. Dişil enerjiye savaş arabası kartı geldi.
Burada olası yakın gelecekte onları bekleyen etkilere savaş arabası kartı geldi. Yalnız bu olası yakın gelecekte savaş arabası ile kılıç dördün birlikte geliyor olması. Evet, burada bir hareket var, bir eylem var, bir yere gidecek olabilirsiniz. Belki başka bir şehre gitmek, belki taşınmak, belki işlerinizi değiştirmek. Fakat şimdi değil. Yani çok kısa bir süre sonra hem partnerinizin hem sizin niyetiniz bu ve bu olasılık alanda açık. Ama bir miktar yapmanız gereken şeyler var karşılıklı olarak. Mesela yurt dışına gidecekseniz işte o başvuru işlemlerini halletmek ya da başka bir işe başvuracaksanız CV'leri yollamak, taşınacaksanız gidip kiralayacağınız evi bulmak gibi gibi bir miktar yapmanız gereken işler var. Burası güzel geliyor, kötü gelmiyor. Gene Tılsım Kraliçesi, Tılsım 9 ve İmparator'la gelmiş. Yani bu süreç içinde, bu eylem aldığınız süreç içerisinde dişil enerji olaya yön verecek ama son sözü de eril enerji söyleyecek. Böyle geldi kartlar. Bugünün enerjisinde böyle aktı enerjiler. Şifa olsun dilerim sevgiyle. Namaste.